Merhaba, 10 Ekim 2023 Salı. Bu arada bizim evliliğimizin bugün 13. senesi bitti. 14'e girmiş oldu. Akşam çıkışı, mesai bitti. Bizim işveren bir ameliyat geçirdi, fıtık ameliyatı. O yüzden birkaç gündür ofiste çok da fazla bir şey yapmıyoruz. Ona bağlı olarak da çıkışımız daha rahat. 6'da çıkabiliyoruz. Cumartesi çalışmıyor olmak bayağı güzel bir şey ya. Yani kesinlikle olması gereken bir şey bence. Yani geçen cumartesi eğer çalışıyor olsaydım muhtemelen herhalde akü işimi halledemezdim. Çünkü o gün birkaç farklı fiyat olduğu için bir iki yere gitmem gerekti. Hani akşam belki cumartesi çalışırsa 6'da çıkılmaz, 3'te 4'te çıkılır ama işlem uzun süreceği için yani git seç bak al getir tak, bir de sıfır akü işte suyunu koyuyorlar. Ondan sonra şarjda bekliyor bir yarım saat. O da bir zaman. Şarjsız takmak çok da doğru değilmiş. Benim için fark etmiyor gerçi herhalde ama yine de öyle dediler. Çünkü ben taktıktan hemen sonra biraz sürecektim. Şarj olsun diye yine de sürdüm tabii. Artık size çok gösterecek de bir şeyim kalmadı herhalde ya yolda. Bu yolu hep kullanıyorum çünkü. İşte bak kuş var. <laughs> Ama artık gün batışlarını, grup vakitlerini, özellikle akşam güneşinin batışını herhalde görebiliyoruz. Çukur ne kadar kötüydü değil mi? Şu ileride de hep aynı şey yaşanıyor. İnsanlar sola gitmek için haliyle bu şeritten gidiyor. Ama sağdan bir sürü sollayan oluyor. Sağdan sağlayan oluyor pardon. Sonra onlar o köprü inişinde hemen sağdan sola kırıyorlar. Böylece burayı yavaşlatıyorlar, geriye atıyorlar. Yani bunu da görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok yani. Ya sağdan gidip öne geçeceksiniz dönüşte.
Ya da buradan yavaş yavaş gideceksiniz. Merhaba. Bugün 12 Ekim 2023 Perşembe. Geçen video sonlarında buralardaydım sanırım. Telefon geldi, o yüzden videoyu kapattım ama o arada sanırım işte sağdan sola geçenlerin önüne kırıp bu hattı daha da geriye alıyorlar diye söylüyordum. İşte örneklerini görüyorsunuz. Halbuki sağa gidecekler sağa, sola gidecekler sola. Bu kadar basit yani. Yani biz de arada sağdan gidip öne geçiyoruz ama biz araba gibi engel olmadan yapıyoruz bunu. Baksanıza hepsi sağdan geliyor. Evet dostlar, merhaba. Bugün 13 Ekim 2003 Cuma. Hafta bitti. Yorucu bir haftaydı açıkçası. Ama alışacağız artık. En azından yarınım var. Yarın ve pazar günüm. Yani haftanın 5 gününü çalışarak, diğer 2 günü dinlenerek, gezerek geçirebileceğiz. Yarın hatta bir yağ değişimi de yapmam lazım. 7000 kilometre olmak üzere. Fırsat bu fırsat. Yarın bunu değerlendirelim. Havalar da çok değişik gidiyor değil mi ya? Geçen sene de böyleydi. Ondan önceki sene de bu kadar yoktu herhalde de. Ya sabah 5 derece, 6 derece, <laughs> akşam 22 derece ya. İnsan ne giyeceğini şaşırıyor gerçekten. Günaydın, merhaba. 18 Ekim 2023 Çarşamba. Bütün kış, özür dilerim, bütün yaz geçti. Hiçbir şey yapmadılar. Şimdi yolları kazdılar. Her taraf toprak, kum. Yağmurlar da başlıyor herhalde bugün. Allah herkesi işini bilerek yapanlardan eylesin. Ne diyelim yani. Bura böyle, aşağı yukarı öyle. Her tarafı şimdi kazdılar. Her taraf. Göreceksiniz şimdi. Şuraya var ya, 2 ay geçti.
Yağmur yağdığında bütün, daha doğrusu evet yağmur yağdığında, rüzgar estiğinde bütün toz toprak buralar hep besliyor. Yolları mahvediyor. Buranın çıkışını da buraya verdiler. Zaten 4 bilinmeyenli denklem vardı burada. Şimdi 5 bilinmeyenli, bir de yol kapalı 6 bilinmeyenli <laughs> çıktı yani. Garip bir durum ya. Abi ne meraklısıymış yıkamanın burayı ya. Zaten sabah sabah bura niye yıkanır anlamadım ya. Kaçak yok, bir şey yok. Millet düşsün diye yapıyor sanki, geri zekalı ya. Allah Allah, sabah sabah. Bir de giderseniz abi diyor sizi bekliyorum diyor yıkamak için diyor. Biliyorsunuz geçen sene kış ayında bu borular buradayken video çekmiştim. O zamandan beri duruyordu. İşte bir iki ay önce. 2 ay oldu evet. Başladı burası böyle. Duruyor. Birileri gelip bazen bir şeyler yapıyor. Sonra 3-5 gün duruyor. Bak şuradan da gidiyor. Yani. Bak şimdi şu ileride de var aynısı. Bütün yazı rahat rahat geçirdiniz. Şimdi kış geldi. Yağış sezonu başlıyor. İnsan küfür eder gibi ya. Bu belediyeler ne zaman akıllanacak ya? Ne zaman bir taşeron kontrolü olacak? Ne zaman müteahhitler işlerini düzgün yapacak? Abi hadi bir hafta iki haftayı anlarsın da 1,5 ay 2 ay nedir ya? Kazılacak 30 metre yer ya. Neyse işe doğru gidelim bakalım biz de. Ha, buralarda da yaptılar aynısını. Şimdi geçeceğim yerde de var. Böyle nasıl olsa hiç kimse bir şey demiyor ya. Öyle rahat rahat bırakıyorlar ki. Bak. Asfalt atalım, düzeltelim. <laughs> İşaret yok, bir şey yok. Allah sonumuzu hayretsin ya. Çok küçük basit bir şey için yaygara koparıyormuşum gibi gelebilir ama bu bizim ülke insanımızın genel görüntüsü. Çara kalem iş yapmak, yaptığı işi iyi yapmamak. Etik değiliz ya. Böyle işimi düzgün yapayım sevdası, öyle bir azmi yok. Yapayım da nasıl olursa olsun. Ha, yapmış denilsin yeter. Evet, sabah sabah bu kadar karamsarlık yeter. Burada bir motosiklet daha var ama hiç brandasının kalktığını görmedim. Ben de kaldırmadım açıkçası. Yerim burası. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Merhaba. 18 Ekim 2023 Çarşamba akşamı. Eve doğru gitmiyorum. Macunköy Mahallesi tarafına gidiyorum. Neden? Çünkü yeni işe başlayanlar bildiğiniz üzere tatlı almak zorunda. Bunun açısı mı yanlış ya? Şimdi çalıştığım yer Eskişehir yolu üzerinde. Bu tatları aldığımız güzel birkaç yer var ama onların hepsi de Macunköy tarafında. Bir de Mamak tarafına vardı galiba, daha önce aldım. Orası da güzel. Neyse şimdi gidip konuşacağım. 15-20 kişi yani, az buz değil. İşte hani tatlıyı bugün alırsam, dışarıda da işte hava soğuk biliyorsunuz. Bırakırsam acaba şerbetli tatlı işte yarın sunulduğu zaman sıkıntı olur mu? Bozulma olmaz muhtemelen de tad olarak hani zayıf tat verir mi, şıra işte içine fazla mı işler acaba diye sormak istiyorum. Ha yok, gününde alırsanız daha iyi olur derse o zaman işte öğle arasına ve gidip gelmek lazım. Şimdi onu bir organize etmek üzere dediğim gibi Macunköy Mahallesi'ne gidiyorum. Bugün saat 3'ten sonra bir yağmur yağacak diye hava durumu bilgisi vardı ama yağmadı. Çok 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 hafif bir çiselediğini hatırlıyorum. Onun dışında bir şey olmadı. Buranın asfaltını yeni atmışlar galiba. Şimdi tam akşam çıkış trafiği, kalabalık saate denk geldik. Ankara Bulvarı üzerinden Macunköy tarafına doğru geçeceğim. Niyetim öyle.
Normalde tatlı için haliyle aslında ilk maaşı aldığınız zaman bu beklenir ama arkadaşlar aralarda birkaç kez söyleyince dedim bunlar şimdi istiyor herhalde. Trafik çok kalabalık tahmin ettiğim gibi. Hava karardığı için belki trafik açılmıştır diye düşünebilirsiniz ama işte kış olduğu için artık hava erken kararıyor. Ankara Bulvarı aşırı derecede yoğun sanırım. Nasıl bir alternatif bulabilirim? Alternatif de yok ki. Ben şöyle orta tarafa doğru geçeyim. Of of, çok kötü bir yerine girdik vallahi. Ankara Bulvarı ta buralara kadar vurmuş demek ki kalabalığı. Ben buradan gireceğim.